Saadet Partisi Gölcük İlçe Başkanlığı'nın birlik, beraberlik ve kaynaşma adına düzenlediği vapur turu yoğun katılımla gerçekleşti. Gölcük Vapur İskelesi'nde başlayan ve Osman Gazi Köprüsü'nden geri dönen vapur turunda birlik ve beraberlik mesajı verildi. Düzenlenen tura Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fatih Aydın, İl Başkan Yardımcıları Nihat Yıldız ve Halil Kayın, Genel İdare Kurulu üyeleri, Gölcük İlçe Başkanı Mustafa ÖZSOY ve yönetimi, Kadın Kolları Başkanı ve yönetimiyle çok sayıda partili ve davetli katıldı. Sanatçı Harun Beyaz'ın ezgileriyle devam eden programın sonunda çekiliş yapıldı. Protokol tarafından yapılan çekilişte talihlilere ödülleri verilirken vapur turu Halıdere, Değirmendere ve Gölcük Vapur İskelesi'ne uğranmasıyla son buldu.